Arapgir ilçesinde üretilen tarihi tahta çivili ayakkabısı coğrafi işaret belgesi aldı. Artık tahta çivili kundura da bizim belgeli ve tescilli imalatımız. Tahta çivili ayakkabıya coğrafi işaret tescil belgesi alındı. Arapgir Belediyesi'nin Türk Patent ve Marka Kurumu'na yaptığı başvuru sonucu Arapgir Tahta Çivili Ayakkabı coğrafi işaret tescil belgesini aldı. Arapgir Tahta Çivili Ayakkabı kendine özgü tasarımı ve uzun yıllar kullanımıyla Arapgir'le özdeşleşmiştir. Tarih boyunca tahta çivi ayakkabı vazgeçilmez giyim tarzı haline gelmiştir. Yöremizin geleneksel el sanatlarından biri olan tahta çivili ayakkabının yüzü hakiki deriden, tabanı sığır köselesinden, iç astarı ise meşinden yapılıyor. Tahta çivili ayakkabı Arapgir'de dedesinden babasına, babasından da kendisine kalan ve mevcutta bu mesleği sürdüren ayakkabı ustası Erol Hakan, yarım asırdır el emeği göz nuruyla tahta çivili ayakkabı üretiyor.
Bu iş benim baba mesleği. Babamın yanında bu işi öğrendim. Ortaokulu bitirdikten sonra e, babamın yanında çalışmaya başladım. Hemen hemen bir kırk beş yıldır filan bu işle iştigal ediyoruz. Şunlar tahta çiviler. Şöyle de göstereyim. Şunlar. Köselenin inceliğine, kalınlığına göre çiviler boy boy. Kösele nemliyken çivileri çakıyoruz, ağaç çivileri. Ee, ağaçlar nemli köselede genleşince tabanla ve deriyle ve köseyle tamamen bütünleşiyor. Orada şişiyor, genleşiyor, bütünleşiyor. Gayet sağlam oluyor. Kösele de aşındıkça çivi de beraberinde aşındığı için herhangi bir yıpranma falan olmuyor. Gayet sağlıklı, gayet sağlam oluyor. Sonra yaptığımız ayakkabılar tamamen doğal. Ee, dışarısı deri, sığır derisi, iç kısımları meşin, keçi derisi, tabanda sığır köselesi. Ayak terletmez, koku yapmaz. Gayet sağlıklı yani. Ayakkabılarımızı alanlar çok memnunlar.
Tam seksen iki yıldır üretilen ve sadece Arapgir ilçesinde var olan tahta çivili ayakkabının tescillenmesi için yoğun çaba sarf eden Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu, Türk Patent ve Marka Kurumu Coğrafi İşaretler Dairesi Başkanlığı'na yaptığımız başvuru sonucunda Arapgir'le özdeşleşen ve simgesi haline gelen Arapgir Tahta Çivili Ayakkabı ismiyle coğrafi işaret tescil belgesi verilmiştir. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.